Üçüncü sorumuz, kuraklık sorunu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Kuraklık. Abicim ben bu konuyu anlatacağım. Sonunda söyleyecektim, başında söyleyeyim. Mutlaka insanlar da görüş ve fikirlerini yorumlarda belirtirlerse zenginlik sağlamış olacaklar. Ee, bence yorumdan tabii ki abone olmaktan imtina etmesinler.
Bir de kimin yaşadığı bölgede su ve kuraklık sorunu varsa onlar da yorumlarda bahsederlerse.
Tabii daha iyi olur. Yani hem ben ülke genelinde özellikle İç Anadolu ve Akdeniz'in e, batı kesimleriyle Ege'nin iç kesimlerinde kuraklık sıkıntısı olduğunu biliyordum. Yani önceki bilgilerime dayanarak söylüyorum bunu. Hatta bundan daha on yıl önce falan bir harita yayınlanmıştı. Gelecekteki ülkenin e, kuraklık haritası diye. O benim hala gözümün önünde de çok net biliyorum. Bir fil yani daha şey olacak, kurak olacak olan iller bir tanesi Burdur, bir tanesi Isparta, Bucak. Hatta bu konuda e, şey e, bir tane uzman Burdur'du galiba, Burdurlu. Dedi ki önümüzdeki otuz yılda Burdur muhtemelen terk edilir. Çünkü su olmayınca, kuraklık olduğu için muhtemelen terk edilir demişti. Velhasıl bizim Burdur özellikle kuraklık çok büyük sorun olacak. Hatta ben şimdiden e, Bucak içinde böyle bir tehlikenin söz konusu olduğunu, daha şimdiden kar yağmadı, Mart neredeyse bitecek, yeraltı suları çok çekilmiş. Zaten konuya buradan gireceğim. Abicim hem de genel kültürü de arttırmış olacağız. Yurt içinde yani Türkiye'mizde doğup Türkiye'mizde dökülen en uzun nehir Kızılırmak'tır. Peki Kızılırmak nereden doğuyor? Kızılırmak Sivas'ın İmralı ilçesi Kızıldağ'dan doğuyor ve Samsun Bafra'ya dökülüyor. Ben döküldüğü yeri gördüm. Bafra defesi vardır. Hatta orada e, göçmen kuşları çoğu az, yani işte az bulunan kuşlar falan filan orada beklerler, yuva yaparlar. Şimdi bu en uzun, ülkemizin en uzun nehri bin üç yüz elli beş kilometre takriben bu uzunluğu ve uğradığı illere bakın. Ankara, Çankırı, Yozgat, Çoruh, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Sivas, zaten Sivas'ta doğuyor. Tokat, Sinop, Kastamonu, Konya ve e, Samsun'da dökülüyor. İlginç olan bir şey, bir bilgi daha. Yeşilırmak'la Kızılırmak Amasya ile Tokat'ın kesiştiği yerde birleşiyorlar. Ben zaten Amasya dizisi yapanlar bilirler. Şehrin içinden, iki dağın arasında, şehrin içinden kesişmiş halde ırmak akar. Hatta oraya evleri, eski şehzadelerin kaldığı yalı evleri falan vardır nehrin kenarında. Velhasıl konu buradan geldi. Kızılırmak'tan. Kızılırmak bile azalıyor artık. Yani artık birçok yerde acıklar oluşmuş. Yürüyerek geçebiliyorlar. Hatta bazı çiftçiler söyledi. Yani durumun ne kadar vahim olduğunu. Yeraltı suları da çekiliyor tabii aynı zamanda. Irmak çekiliyorsa yeraltı suları da çekiliyor. Çünkü ırmakın doğduğu yer de yer altında. Ondan sonra işte efendim diyorlar, eskiden on beş metre yirmi metrede bulduğumuz yeraltı suyu şimdi yüz metreye iniyoruz, bulamıyoruz. Yani çok büyük bir sorun. Önümüzdeki on yıl yirmi yıl su konusunda bir problem yaşayacak bu ülkem, bu ülke. Benim nacizane vatandaş olarak önerim, şimdiden proje geliştirmeleri lazım. Benim aklıma ilk gelen bir tanesi mesela hemen deniz kenarlarına sudan, tuzdan arıtılmış tesisler kurup onu sulamada kullanmak üzere pompalamalar lazım. İhtiyaç olan yerlere, acil ihtiyaç olan yerlere gibi bu on yılda, on beş yılda e, kuraklık yaşandığı zaman böyle bir çözüm bulunabilir kanaatiyleyim. Başka çözüm önerisi olanlar mutlaka e, yorumlara e, yazabilirler. Fikirleri, çözüm önerileri olanlar, fikirleri olanlar yazabilirler. E, yani Türkiye'miz için kuraklık özellikle bu saydığım bölgelerde İç Anadolu, e, Akdeniz'in batısı, Ege'nin iç kesimleri büyük sorun yaşayacak. Teşekkür ederim.